Evet efendim, Hayat Güzeldir devam ediyor. Şimdi kurban etini, etini nasıl dağıtmalıyız konuştuk Orhan Bey'le. Şimdi kurban etini nasıl saklamalıyız kısmına da değinmek lazım. Çünkü saklama kısmı önemlidir. Acaba nasıl davranalım, büyük büyük koyalım mı dolaplarımıza? E, nasıl yapmak lazım Merve Hanım?
Ee, öncelikle etlerin e, protein içeriği çok zengin olduğu için ısıya çok da e, dayanıksızlar aslında. O yüzden büyük parçalar halinde depolanmasını istemiyoruz biz. E, tek kullanımlık küçük poşetlerle ya yağlı kağıda sarıp koymamız gerekiyor ya da buzdolabı poşetlerinde saklamamız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, bizim istediğimiz buzdolabında e, bir iki gün, e, eksi iki derecede e, buzluklarımızda bir üç hafta, e, eksi on sekiz derin dondurucularda da maksimum üç ay.
Hı hı.
Yani genelde hani, e, kurbanda etler bir sene boyunca tüketiliyor veya işte altı ay boyunca tüketiliyor ama aslında yanlış.
Hı hı. Evet.
E, maksimum üç ay boyunca saklamamız gerekiyor.
E, en fazla üç ay.
Derin dondurucularda eksi on sekiz derecede.
Evet.
Bu eğer, e, eksi iki derecedeki buzdolabının, e, buzluğuysa eğer, e, bir üç haftada tüketmek gerekiyor.
Hı hı. Evet, dikkatli olmak lazım aslında.
Evet.
Bir taraftan evet dondurucuda hiçbir şey olmaz diye düşünüyoruz ama e, diğer açıdan da sağlık açısından sıkıntılı olabiliyor.
Evet.
Peki özellikle de çözdürme kısmı önemli.
Hı hı.
Mesela e, dolaptan biz etimizi alırız ama bunu nasıl çözdürmemiz gerekiyor?
Ee, yani et aslında evet çok, e, vitamin mineral açısından çok zengin, mutlaka tüketmemiz gerekiyor diyoruz ama çok da hassas aslında.
Hı hı. Hı hı.
Ee, mikroorganizmalara çok açık bir besin. O yüzden çok çok dikkat etmek gerekiyor. Yani kurbanın işte veya, e, hayvanın satın alınmasından, e, tüketimine, pişirilmesine kadar, e, hepsine çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, öncelikle şöyle istiyoruz biz, en çok yapılan hatalar ya direkt buzluktan çıkarılıp, e, tezgahın üzerine konuluyor, güneşin altına konuluyor veya kaloriferin üzerine kış aylarında konuluyor.
Evet. Doğru.
Ee, çok büyük yanlış. Ee, ya buzluktan çıkarıp buzdolabında bekleteceğiz. Buzdolabı dört derece, dört santigrat derecede bekleteceğiz.
Yani üst taraftan alt tarafı buzdolabının içerisine almamız lazım.
Alt tarafa alacağız. Aynen öyle. Ee, mikrodalga kullanabiliriz evinde olanlar için veya soğuk akan suyun altında çözdürebiliriz. Yine sıcak su veya ılık su değil, soğuk akan suyun altında. Ee, dediğim gibi gün ışığında, kalorifer üzerinde veya, e, oda sıcaklığında bekletmek, e, çok büyük yanlış mikroorganizmaların üremesi açısından.
Hı hı.
Ee, bir de biz mutlaka eti sebzelerle birlikte tüketin diyoruz. Ee, ama kontaminasyonda çok açıklar, yani birbirlerine bulaşabiliyorlar.
Evet.
O yüzden mutlaka, e, etin kesildiği tahta ve bıçağın ayrı, sebzelerin doğrandığı tahta ve bıçağın ayrı olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Farklı renklerde satın alarak aslında bu ayrımı da yapabilirler.
Aslında çok daha dikkatli de olmak lazım.
Evet.
Peki e, kontaminasyon sağlanıyor dediniz.
Hı hı.
Dikkatli olmak gerekiyor ama ne gibi e, sıkıntıları vardır?
Ee, öncelikle bağırsak problemleri zaten. Ee, özellikle bu mevsimlerde şu an var olan bir salgın da var.
Hı hı.
Biz hastanede de çok fazla vaka görüyoruz bununla ilgili.
Eee, direkt bağırsak problemleriyle, eee, sıkıntı yaşayabiliriz. İleri vakalarda da sinir sistemine kadar, eee, beyinde hasarlara kadar, nörolojik problemlere kadar gidebilecek hasarlar oluşturabiliyor.
O zaman çok dikkatli olmak lazım.
Evet.
Peki özellikle sizin bayramda şuna dikkat edin, e, dediğiniz izleyicilerimiz şimdi bizleri takip ediyorlardır.
Hı hı.
Bayramda nereye dikkat edelim kısmını tekrardan bir değinelim isterseniz.
Eee, şöyle, ben çok fazla, eee, mide, sindirim, bağırsak problemleriyle karşılaşıyorum açıkçası gelen sorulardan, hastalarımın danıştıklarından.
Hı hı.
Eee, bunun için birazcık, eee, lif posa, ııı, tüketimine dikkat etmek gerekiyor. Daha çok işte rafine olan işte beyaz pirinç, beyaz makarna veya beyaz ekmek yerine birazcık daha tam buğdaylara dönmek gerekiyor.
Hı hı.
Bulgur pilavı kullanabilirler etlerinin yanında.
Aa, hemen bir soru geldi. Aklıma sormak istiyorum. Kurban Bayramı'nda özellikle yufka ekmekleri severiz biz.
Yufka. <chuckles> Evet.
İşte, e, eti koyarız, dürüm yaparız, lavaş kullanırız hani. E, sağlık açısından tavsiye ediyor musunuz? Nasıldır? Kalorisi az mıdır?
Eee, şöyle, geçen hafta hastalarımdan en çok duyduğum, en çok soru aldığım soru yufkaydı. Eee, birçok insan çok ince olduğu için aslında çok kalorisiz, eee, aman hocam ekmek yerine yufka yiyoruz, biz birazcık daha işte daha iyi, <chuckles> tabii tabii kaloriden tasarruf ediyoruz gibi düşünüyorlar ama çok büyük bir yanlış.
Fazla yesek, evet.
Eee, öncelikle büyük bir yufkanın sekizde birini biz bir dilim ekmek yerine tüketiyoruz.
Evet.
Eee, çok fazla un var aslında içerisinde. Karbonhidrat değeri çok yüksek. O yüzden bu yanlışa düşmemeleri gerektiğini uyarıyorum. Eee, küçük bir parça etin yanında evet tüketebilirler ama beyaz undan da yapıldığı için aslında glisemik indeks de devreye giriyor. Eee, hem küçük miktarda yiyorlar, doygunluğu sağlamıyorlar hem de kan şekerlerinin regülasyon dengesini bozuyorlar.
Hı hı.
O yüzden biz aslında hani tadımlık evet küçük miktarlarda tüketebiliriz ama bulgur pilavı, tam buğday ekmeği, e, kullanıyorlarsa kepekli veya esmer pirinçlerden de vazgeçmememiz gerekiyor. Eee,
Aslında seviyorlarsa şey de olabilir mi? Mesela kepekli undan, e, yufka ekmeği yapılabilir veya tam buğday undan yufka ekmeği.
Eee, tabii ki kendileri eğer hani, eee, köylerinde dövülmüş tam buğday bulabiliyorlarsa veya satın alıp yapabiliyorlarsa, eee, şahane olur hatta.
Hı hı. Değil mi? Sağlıklı beslenmeyi bir adım daha atmış olacaklar.
Evet.
Evet.
Eee, yine, eee, bağırsaklardan konuşuyorduk aslında.
Hı hı.
Eee, tam buğdayların yanında, eee, sebzeler, eee, ya se-, etli sebze yemekleri yapabiliriz ya da salatalara birazcık daha özen gösterebiliriz. Eee, çünkü etin içerisinde, eee, C ve E vitamini bulunmadığı için biz bu mutlaka dengeyi sağlamak açısından bu dört gün boyunca sebzelerden almamız gerekiyor. Ayrıca, e, mesela bol limonlu bir salata yediğimiz zaman içerisindeki C vitamini demirin emilimini de arttırıyor. O etten daha da iyi faydalanabiliyoruz.
O zaman kansızlığı olan kişiler için de ayrıca, e, güzel bir fırsat.
Aynen öyle. Eti çok fazla yalnız, ııı, tüketilmesini istemiyoruz. Eee, hem doyuruculuğu da daha fazla oluyor yanında, ııı, bol bir salata veya, ııı, sebze yemeğiyle birlikte. Eee, süt, yoğurt, ayran grubu, süt grubu bizim için çok önemli.
Hı hı.
Yemeklerin yanında mutlaka yoğurt olabilir, cacık olabilir, ayran olabilir. Tüketiyorlarsa keşke kefir olabilir.
Evet.
Eee, belki probiyotik yoğurtlar olabilir. Kendileri o probiyotik yoğurtları yapabilirler. Birazcık daha bunlar sindirimimizi kolaylaştırıyor, ııı, ve hazımsızlık sorunu çekmiyoruz.
Eee, bunun için de, ımm, bayramlarda çay kahve, eee, muhabbetleri çok fazla oluyor, ikramları çok fazla oluyor.
Evet. Hı hı.
Eee, beni herkes biliyor artık, ben yeşil çaycıyım.
Evet.
Eee, ama tabii ki normal Türk kültüründen de çok uzaklaşmamak gerekiyor. Iıı, çay çok seviyoruz. Eee, günde bir iki fincan, ııı, çayla kalmak gerekiyor. Çünkü, eee, uykusuzluk problemi yapabiliyor, yine sindirimi zorlaştırabiliyor. Bunun dışında kardiyak problemlerle de çok fazla baş edebiliyoruz. Eee, ciddi anlamda, eee, kalple ilgili, tansiyonla ilgili problemleri de tetikleyebiliyor.
Evet, o zaman dikkatli olmamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Peki o zaman müsaadenizi istiyorum ben. Evet, diğer taraftan Tuğba Hanım'ın yanına geldim. Evet, bir eşarp daha göstereceğiz galiba, değil mi Tuğba Hanımcığım?
Evet, e, az önce yaptığımız modelin biraz daha kompleks olanını <laughs> biraz daha kompleks yapacağız.
Kompleks mi yapacağız? Evet.
Daha özel günlere.
Eyvah diyelim.
Bugün kıyafetimizi hemen reklam arası değiştirdik. Daha abartılı. Nişana daha çok yatkın, hatta gelin başına da yatkın diyebilirim.
Evet.
E, çapraz drapeli bir model yapacağım. Bu bedende olduğu gibi birbirine geçen drapelerden hazırlayacağım. Bunun için bir ön hazırlığımı yaptım ben.
Hı hı.
Verev parçaları hazırladım.
Evet.
E, kendi kumaşından alt eşarbını bağlayıp içine aldım öncelikle. Sonra yirmi beş otuz santim uzunluğunda verev parçalar kesiyorum. Bunlarla drapelerimi yapmaya başlıyorum. Bir tarafını koydum zaten o konumunu göstermek adına. Hemen ben diğer tarafı da devam edeyim. Bundan da yine üç tane falan yapmamız yeterli olabilir.
Üç tane.
Hı hı.
Evet.
Çene altında birleşmesi gerekiyor.
Hmm. Püf noktası önemli o zaman.
Evet, kaymaması için de ben önden şöyle iğnelemelerini yapıyorum. Yani karşımda ayna olmadığı için simetrik geliyor mu bilmiyorum ama artık izleyicilerimiz de kusura bakmasınlar. Boneyi de değiştirmeyi unutmuşuz bu arada telaştan.
Olsun.
Ee, bu modeli ben yaparken, e, bazı müşterilerim diyor ki, aa ben onları hep bütün zannediyordum falan diyor. Bütün de yapmak mümkün evet ama, e, az önceki sarı modeli bağlarken, e, dikkat ettiyseniz hani ucu başı ayrı bir yere gidiyor, ensesi açılabiliyor.
Ensesi açılabilir. Evet. Dikkatli davranmak lazım.
Evet, evet, ayrı parçalarla çalışmak, yani o bu yüzden de e, metre işi kumaş kullanmak işimizi son derece kolaylaştırıyor. Yani çok pahalı eşarplarda ziyan olmamış oluyor böylelikle.
Evet.
Bu aşamada çene altına iğnelerken bazen müşterimi de iğneleyebiliyorum.
Hı hı.
<laughs>
Çok fazla. <laughs> Evet, şu anda.
Evet. Son katı da uyguluyorum mesela bu şekilde.
Hı hı. Evet.
Ee, tabii çene altına bağladıktan sonra birbirine dolama yapmıyorum hiçbir şekilde. Ee, iğneleyip bırakıyorum. Ondan sonra drapelere çalışıyorum. En son bu drapelerin uçları görünmesin diye boyun çevresine bir dolama yapacağım ki, e, oradaki dikiş, e, daha doğrusu kumaş kırpıntıları belli olmasın.
Hı hı. Evet. Belli olmasın diye.
Evet, bu son drapede yok <laughs> batmaz.
O iğneler batmaz değil mi? Peki.
Uçlarını saklayarak takıyorum ben. Bunu da şu şekilde takayım. Biraz dönmek zor oluyor alanımız dar olduğu için.
Hı. Evet.
Şu şekilde final yaptıktan sonra eşarbın arka kısmından, e, şu şekilde bir bitiş. Çünkü şuradaki, e, parçalar kaybolsun istiyorum. Görünme, görünsün istemiyorum. Şu şekilde de bir final yapabilirim.
Evet, çok güzel görünüyor.
Ee, bu drape işlemi bittikten sonra buradaki iğnelerin hepsini dikerek alıyorum. Yani diktikçe o iğnelerin hepsini hmm. çıkartıp çene altını tamamen açılmayacak şekilde sabitliyorum. Biraz verevimiz kaymış ama. Silikonla bu araları yapıştırıp birbirinden ayrılmasını da engellemek mümkün. En son bir parçayı şu şekilde değerlendirebilirim. İsterseniz eşarpınızın ucundan yeterince parça varsa bu parçayı şu şekilde de dolamak da mümkün. Ayrı bir parça geçirmek de mümkün. Ben ucunda yeterince parça olduğu için, yeterli gördüğüm için şu şekilde bir orayı kapatma işlemi yapabilirim. Ama tabii ki boyun çevresinde tamamen dikilmesi gerek ki şuralardan yukarı bir çıkma olmasın. Yoksa ki darmadağın olur. Malum hani hareketli oluyoruz, çok sayıda misafiri öpüyoruz falan.
Evet, kına geceleri hareketli geçer.
Evet, <laughs> kına gecesi de söz konusu olunca malumunuz. Tamamen bu kısmı da içine alarak, e, ben yıpranmasın diye kenarlara da bant yapıştırmıştım yakın. Şu şekilde içine alarak tamamen temizlemiş oluyoruz.
Hı hı.
E, finali nasıl yapabiliriz? Şu kısma, yani tepeye aksesuar koyarsak drapeler kapanır. Yani öyle bir amacımız yoktu zaten. Yani şöyle küçük bir duvak hazırlanabilir. Tülden de hazırlayabiliriz bu duvağı.
Hı hı.
Ben yine kendi kumaşından göstereyim. Kenarları işlenmiş de olabilir. Yani kendi zevkimize göre dekore edebiliriz. Ya da sade de uygulanabilir. iki üç iğneyi tutturduktan sonra, tabi buralar tamamen toplanacak şimdi acele çalıştığımız için.
Evet.
Aksesuar olarak da küçük bir şey de olur ama şöyle metre işi bir Hint işlemesi işimizi görecektir. Hani bedenle uyum sağlaması adına.
Tam bütünlük sağladı. Evet.
Kulağın arkasına doğru veya şöyle de gelebilir. Nasıl istenirse tamamen müşterinin arzusuna göre. Yani bazen sizin hayal ettiğiniz hiza tamamen müşterinin dışında hareket edebiliyorsunuz ya da sizin kafanızdaki müşteriye uymayabiliyor. Onu alnıma koy diyor mesela. Yani bu aksesuar şu şekilde uyguladığımı da bilirim. Hani farklı farklı.
Evet.
Orada tamamen e, müşterinin isteği ön plana çıkabiliyor.
Hı hı.
Ben şu an için en sık uyguladığımız metodu göstermek istedim.
Evet.
Arka ortada birleşebilir, duvak da üzerine gelebilir. Yani parçalarla çalıştırmamızın amacı, tekrar söyleyeyim, drapelerin daha muntazam düşmesi e, ve boyun kısmının daha rahat kapanması. Yani şal eğer büyükse onu sıkıştıracak yer çok arıyoruz.
Evet.
Mesela içini çok fazla sıkıştırmak zorunda kalıyoruz. O da gelin hanımı rahatsız edebiliyor. Hani burada çok küçük parçalar var. Hani buralara kadar inmedi zaten, yaka hizasında kaldı.
İşimizi garantiye almak adına da yakayı içten sağlamlaştırmak mümkün. Tabii iğneleri müşteriye batırmamak <laughs> şartıyla. Bu şekilde de drapeli bir kına başı.
Müşterimizin sesi çıkmadığına göre gayet güzel durumda.
Evet, sanırım batırmadan hallettim.
Sı- sıkıntı yok, evet.
<laughs> Evet. Gelin başına da uyarlanabilir.
Hı hı.
Tamamen renkleriyle, e, farklı model, a- aksesuarları da değiştirerek, yani farklı renklerde de çalışılabilir.
Renklerini değiştirerek de yapılabilir değil mi?
Ben bazen mesela bir kat kumaştan yapıp bir kat dantelden de yapabiliyorum gelin başlarını. O da hoş oluyor.
Hı hı.
Hayal gücünü, hı, hayal gücünü kullanarak duvak daha kabarık olabilir.
Bence de o da güzel olur. Evet.
Ben şu an hani çok abartılı bir hazırlık yapma imkanı bulamadım.
Evet.
Duvağımız o yüzden sade oldu biraz. O şekilde hazırlanabilir.
Gayet güzel. Bence biz sadelikten yanayız. Her zaman için gayet güzel oldu.
İyi, sevindim. <laughs> Hı hı.
Evet, ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Arka tarafta da bindallarınız var ama.
Evet, o dediğim gibi, başta söylediğim gibi daha önceki programımızda hazır türbanlardan birkaç örnekler göstermiştik.
Hı hı. Evet, şöyle.
E, hatırlarsınız.
Evet, izleyicilerimiz görme.
Evet, yani tamamen kişiye özel tasarımlar bunlar. Kıyafetin detaylarına göre, mesela bordo bindallının işlemesinin detayına göre üst tasarımını hazırladım.
Hı hı.
Yine mor ve pembenin güzel bir uyumu söz konusu. Burada da yine aynı şekilde bir uyum söz konusu olsun diye bayağı bir uğraştım.
Evet.
Mesela kollarındaki çift kat şifonu ben bunda da yaptım.
Bu şekilde de olabilir. Hı hı. Hı hı.
Ee, ne bileyim, kendi desenimden çıkardım, arka şifonu işledim. Yani biraz daha özel bir şey olsun diye. E, bu şekilde özel tasarımlarda yapmak mümkün ve bunların uygulaması da çok kolay Ayşenur Hanım.
Evet. Evet.
Ee, yani müşteri alt eşarbını kendisi, hani arkadaşımın en başta bağladığım sade haliyle istediği şekilde, istediği hizada bağladıktan sonra birkaç iğneyle tutturuyor sadece.
Aslında aksesuarı da alıp kendisi de yapabilir değil mi?
Yani bunlar çok pratik.
Şöyle başına da gayet güzel.
Tabii tabii, hı hı, tabii. Yani mesela o şekilde değil de mesela bunu alnına kendi getirebilir.
Hı hı. Evet.
Yani çok rahatlıkla uygulanabilecek tarzda.
Çok pratik.
<laughs> Ya bu sadece bizim tek elimizde olan bir şey değil.
Evet, peki.
Biraz marifetli hanımlar gayret göstererek kendileri de özel günlerinde şık şeyler yapabilirler.
Yapabilirler. Peki. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun konuk ettiğiniz için.
Peki, müsaadenizle hemen ben mutfak kısmına geçiyorum.
Hı hı.
Satanım, salatayı hazırladık.
E, salatayı hazırladım.
Evet, nasıl yaptık?
Kuskusumuz bir su bardağı kuru olarak ölçtüğümüz kuskusumuz ve bir su bardağı yeşil mercimeğimiz vardı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onları haşladım ayrı ayrı, süzdüm, soğuttum.
Evet.
İçine iki tane salatalık, iki tane domates, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet de yeşil soğanımızı doğradım ince ince.
Hı hı. Hı hı.
Hepsini birbirine karıştırdım.
Evet.
Şimdi zeytinyağı, elma sirkesi ve limonumuzu ekleyeceğiz. Bir çay bardağı kadar elma sirkesi.
Evet. Evet, salatada olmazsa olmazlardan değil mi?
Olmazlardan evet. Özellikle bu salataya en yakışan sirke. Bir tane limonumuz sıktık.
Hı hı. Evet.
Ve yarım çay bardağı kadar da zeytinyağımız. Bu arzuya göre herkesin.
Hı hı. Evet.
Ve tuzumuzu ekliyoruz.
Peki.
Tuzumuzu da ilave ettik.
Biz de ilave ettik. Şimdi karıştırıyoruz hepsini. Yeşilliği bol, besleyici.
Hı hı. Evet. Bayramda misafirlere ikram edebilir miyiz?
Misafirlere ikram edebiliriz. Etin yanında çok güzel olur.
Peki. Farklılık olmuş olur aynı zamanda da.
Farklılık olur, evet.
Peki.
Yani işte sirke ve limon olduğu için yani iç açıcı bir özelliği var.
Evet. İştah açıcı duruyor şu anda.
İştah açıcı, evet.
Peki. O zaman şöyle yapalım mı? Şimdi tatlımızı şerbetini dökmeden önce dün ne yaptığı hep birlikte izleyelim mi?
Tabii ki.
Evet efendim, dün ne yaptık hep birlikte izliyoruz.
Sarma bir kebabımız var.
Evet.
Nef sarma adında adlandırdığımız e, dana bonfile etinden.
Hı hı.
Lavaşımız var.
Evet.
E, hazır da alabilirler.
Hı hı.
Hanımlar evde kendileri de yapabilirler.
Evet.
İçine bir adet soğan kıyacağız.
Evet.
Fare dişi diye tabir ettiğimiz.
Hı hı.
E, yoğurdumuz ve salça sosumuz var efendim. Ve tereyağımız olacak.
Ve tereyağımız olacak.
Evet. E, çok minik minik doğradık bonfilelerimizi.
Evet.
Hanımlarımıza gösterelim şöyle.
Hı hı.
Çok minik minik doğradığımız bonfileler. Ya pişmesi belki dört dakika falan alacak.
dört dakika.
Tabii ki.
Evet, ne kadar minik doğrarsak, küçük doğrarsak herhalde o kadar hızlı pişecek.
O kadar çok çabuk pişecek ve e, dürümümüze rahat sarabileceğiz bunu.
Evet. Hı hı.
Ses gelmeye başladı efendim.
Evet. Tamam, şimdi etimiz pişti, değil mi?
Evet, etimiz pişti. Şimdi yemeğimizi hazırlamaya geçiyoruz artık.
Hı hı. Evet.
E, lavaşımızın içerisine ince ince kıymış olduğumuz etlerimizi düreceğiz efendim.
Hı hı. Hı hı.
Koyduk. Ee, biz şimdi etlerimizi tabağımıza alıyoruz efendim.
Evet.
Şu şekilde.
Hı hı.
Lezzetli ve görüntü görüntüsü güzel bir yemek.
Evet.
Göze hitap etmesi de çok önemli bizim için, dediğimiz gibi.
Hı hı.
Efendim önce göz, sonra karın doyacak derler bizde.
Evet.
Evet. Yemeğimizin e, salçalı sos efendim.
Hı hı.
Salçalı sosta ne var diye sorarlarsa hanımlar.
Evet.
Evet. Su ve salça tuz.
Evet.
Su, salça, tuz var efendim.
Su, salça ve tuz.
Üzerine, evet.
Evet.
Üzerine hani İskender sos diye tabir ettiğimiz yemeğimizin üzerine gezdiriyorlar efendim.
Hı hı. Evet.
Evet.
Oldukça iştah açıcı oldu usta.
Evet evet oldukça iştah açıcı oldu. Ve üzerine
Evet. Yoğurdumuzu ilave edeceğiz.
yoğurdumuzu da ilave ediyoruz efendim. Hanımlar isterlerse tabağın yanına da koyabilirler.
Evet.
İsterlerse dürümlerin üstüne de koyabilirler efendim.
Hı hı.
Ama lezzetli bir yemek oldu.
Evet. Evet efendim, hep birlikte izlemiş olduk dün ne yaptık kısmını ve diğer taraftan tatlımız hazır değil mi?
Hazır, evet. Şerbetini vereceğiz.
Pişti, şerbetini dökeceğiz inşallah. Evet.
Hamurumuz sıcak olacak hemen fırından çıkar çıkmaz.
Hı hı.
Şerbetimiz de soğuyacak. Ve bu hemen sıcaklığıyla çekecek şerbetini.
Evet.
Hamurumuzu anlatalım önce.
Hı hı. Çok iyi olur.
Bir yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı yoğurt, yarım paket yani yüz yirmi beş gram kadar tereyağı, bir adet yumurta.
Hı hı.
Bunları önce elimizle iyice yedirdik birbirine. Ondan sonra kabartma tozumuzu koyduk.
Hı hı.
Üzerine e, unumuzu ekledik. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yaptık.
Evet.
Hamurumuz e, olduktan sonra onu üç eşit parçaya böldük. Her birini mantı e, ayarında açtık, mantı kalınlığında.
Hı hı.
Arasına cevizi serptik.
Evet.
Rulo şeklinde sarıp bir santim kalınlığında açtık.
Hı hı.
Onları fırına tepsisine koyduk. yüz elli yüz yetmiş fırın şeyine göre pişirdik onu. Pişirdikten sonra da soğu-, soğuyan şerbetimizi iki su bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı su ve bir tane limon tuzu.
Hı hı. Püf noktası var. Onu özellikle söyleyelim.
Evet, bunun özellikle püf noktasının bir tanesi limon tuzu. Limon tuzu şekerlenmeyi ve kıvamını güzelleştiriyor.
Hı hı. Peki diğer baklava hamurlarında da yine yapabilir miyiz böyle bir şey?
Tabii ki, tabii ki yapabiliriz.
Limon tuzu.
Limon tuzu özellikle ben limon damlatırlar ama limon tuzunu daha çok seviyorum.
Hmm, şerbette özellikle.
Daha berrak oluyor.
Hı hı.
Ee, ve bunun özelliği, bu tatlının özelliği de e, şerbetine vanilyanın konması.
Evet.
Hamuruna değil şerbetine konması.
Hı hı. Gayet güzel.
Evet.
Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer taraftan da salatamız var.
Afiyet olsun. Salatamızı da ayrı ayrı haşladık.
Hı hı.
Birer su bardağı kuskus ve yeşil mercimeğimizi.
Evet.
İçine de dereotu, yeşil soğan, maydanoz, soğan, şey, salatalık ve domatesi küçük küçük doğradık.
Hı hı.
Evet.
Hepsini birbirine karıştırdık.
Özellikle püf noktası dediğiniz bir yer var mıdır Satı Hanım? Mesela e, kuskusu haşlamada.
Bunun yani sirkesi, sirkesi mutlaka olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
E, kuskus ve yeşil mercimeği hanımlar nasıl kendileri haşlıyorlar zaten. Aynı şekilde onda bir farklılık yok.
Evet. Evet, gayet güzel oldu.
Evet.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Şimdi en son ben buradan e, konuklarıma son olarak söylemek istedikleriniz varsa izleyicilerimizle paylaşalım isterseniz. Buyurun Or- e, Orhan Bey ya da Merve Hanım.
Teşekkür ederim. Ben müsaadenizle üç tane mesaj vererek sözümü bitirmek istiyorum.
Evet.
Bunların iki tanesi yerel, bir tanesi evrensel bir mesaj.
Hı hı.
Ee, yine malum Kurban Bayramı'na gidiyoruz. Bugün yine kurbanla ilgili. Ee, bir de kurbanların beslenmesiyle ilgili Merve Hanım da insanların beslenmesi olduğu gibi kurbanların da beslenmesiyle ilgili bir mesajım var.
Hı hı.
Ee, malum e, kurbanlar, hayvanlar bize Allah'ın emanetidir. Hem rızkımızı kazanıyoruz onlardan hem de gıdamızı alıyoruz.
Evet.
Onlara kendimizin yemesine içmesine nasıl dikkat ediyorsak onların da yemesine içmesine beslenmesine dikkat etmemiz gerekiyor. Burada işte birinci mesajım, e, kurbanı besleyen, hayvanı besleyen hayvan sahibi veya çiftlik sahibi onlara öyle fabrika, yemek fabrikalarının yemek artıklarını yok işte fırınlarda kalmış, e, yosunlaşmış, e, küflenmiş bayat ekmekleri veya işte kepek türü şeyler yedirerek değil, olması gereken neyse yonca ise hayvanın özelliğine göre değişiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yonca ise yonca, samansa saman, arpa ezmesi arpa ezmesi, yem ise uygun yemleri yedirerek bu şekilde hayvanın beslenmesi gerekiyor.
Hassas davranmak gerekiyor.
Çünkü bu hayvan sonuçta yiyiler, insanlar tarafından yiyilerek insan oluyor yani.
Hı hı.
Buna dikkat etmek lazım.
Evet.
Bizim sağlığımızla ilgili bir şeydir.
Hı hı.
Ee, ikincisi de, ikinci mesajımda, hani yerel dediğim mesajlardan ikincisi de kurbanı alan kişiye, kurbanı satın alan kişi de fiyat kaygılarıyla biraz daha kazanım olsun. Öbürü ekonomik kaygılardan dolayı bu yanlış yollara sapıyor. Buna sapmasın, buna buradan mesaj veriyorum, davet ediyorum. Alan kişi de yine ekonomik kaygılardan dolayı yılda bir kere bir ibadet olan bir şey, bu tür yollara sapanlara e, bu şekilde hayvanın beslenip beslenmediğine dikkat etmesi gerekiyor. E, üçüncü mesajım evrensel bir mesaj. E, malumunuz Hazreti İbrahim Aleyhisselam Hazreti İsa, İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek isterken e, Cenab-ı Hak bir koç gönderdi ve bunu kurban et dedi.
Hı hı.
Yani biz aslında kurban keserken aslında bir insanın da kurtuluşuna vesile olmalıyız. Yani orada bir koç geldi ama bir insan kurtuldu. Yoksa Hazreti İsmail Aleyhisselam öldürülecekti ve şehit edilecekti, kurban edilecekti.
Evet.
Ee, o zaman biz de şöyle bir mesaj da almalıyız. Ee, bütün İslam alemine, hatta bütün insanlığa bir mesajımdır bu. Ee, bu kurban bas, e, bayramı vesilesiyle Ee, bizler kurbanlarımızı keserken elimizi silahlardan çekmeliyiz, tetikten çekmeliyiz. İnsanları bağışlamalıyız. Özellikle İslam aleminde kan ve gözyaşı vardır. Bütün Müslümanlar çeşitli sebeplerle birbirlerini öldürüyor. Dilerim ki nasıl İbrahim Aleyhisselam'a o koçun gelmesiyle İsmail Aleyhisselam'ın kurban edilmesi, öldürülmesinden vazgeçtiyse Müslümanlarla bu vesile, hatta Müslüman olmayanlar da bütün insanlık öldürmeye teşebbüs ettiği birbirlerini öldürmekten vazgeçerler ve bu vesileyle insan öldüreceklerini bir kurban kessinler, fakir fukaraya dağıtsınlar, kendileri yesinler ve inşallah bu vesile, Kurban Bayramı vesilesiyle de ülkemizde ve İslam aleminde kan ve gözyaşı düşsün ve insanlar birbirlerini bağışlasınlar.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz.
İnsanlar ölmesin.
Teşekkür ediyoruz Orhan Bey. Merve Hanım.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, sizlerin, e, televizyonunuzun, izleyicilerinizin ve bütün Müslümanların Kurban Bayramı'nı da kutluyorum bu vesileyle.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Merve Hanım, sizden de son olarak.
Ee, son olarak etlerin sindiriminden bahsettik bugün oldukça. Çok uzun sürede sindirildikleri için daha çok öğle saatlerine saklamalarını söyleyelim.
Evet.
Şekerlere, tatlılara dikkat edelim. Ben de mutlu, huzurlu, barış dolu bir bayram diliyorum herkese.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Evet Tuğba Hanımcığım.
Ben de tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum şimdiden. Konuk ettiğiniz için de çok teşekkürler. Ekip arkadaşlarınıza da sonsuz teşekkür borçluyum.
Biz teşekkür
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Evet Sat Hanımcığım, sizden de en son bugün e, çünkü yarın özel bir Ramazan e, bayram programımız var. Arife Günü programı daha doğrusu Dost T V'de.
Evet. Evet. Hı hı.
O nedenle Hayat Güzeldir olmayacak.
Evet.
E, sizden de
Ben de herkesin, bütün Müslüman aile, aleminin hepsinin bayramını kutluyorum. İnşallah kazasız belasız, çünkü kurbanda çok kazalar da oluyor. Hiç karşılaşmadan evet güzel bir bayram geçiririz hepimiz de.
dikkatli davranalım. Evet, e, şimdi o zaman son olarak evet efendim tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun şimdiden. E, Allah nasip ederse daha nice bayramları hep birlikte geçirelim. İnşallah bu bayram vazgeçemediklerimizden vazgeçelim efendim. Kurban edelim inşallah. E, tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Unutmayın, her şeye ve herkese rağmen hayat güzeldir efendim.